Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Trendyol bilgisayarından Fortnite oyun testi yapacağız arkadaşlar. Bir arkadaşımız istemişti, hatta yorumunu da şuraya çıkartayım. O arkadaşımızın isteği üzerine bilgisayarımızdan Fortnite oyun testi yapacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Teşekkür ederim. Abone olabilirsiniz. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu anda düşük grafiklerde girdik. Düşük grafiklerde gördüğünüz üzere oyunumuz böyle. Yani gayet akıcı bir şekilde oynatıyor arkadaşlar. Ben bu arada arkadaşlar oyunu fazla bilmediğim için oyunculuğa gene laf etmeyelim. Amacımız bilgisayarımızı test etmek. Şimdi hızlı bir şekilde bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Çatışma var. Çatışmaya doğru gideceğim. Oyunda fazla bilmediğim için birazcık kaçarak gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gördüm adamı. İndirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fazla oyalanmayacağım. Aynen indirdik. AFK'ymış arkadaşlar. Onu da aldım. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere düşük grafiklerdeyken oyunumuz böyle. Evet arkadaşlar, grafiklerimizi bir tane kademe yükseltiyoruz arkadaşlar ve uygula diyoruz ve böyle oynayacağız. Orta grafiklerde oyunumuzu oynayacağız şimdi arkadaşlar. Kasma yapar muhtemelen ilk başlarda. O ne lan? Korkuyorum bu arada, biri gelecek birden saldıracak diye gördüm. Nereye gitti bu? Mermi bitti arkadaşlar. Yaklaşacağım.
Evet arkadaşlar, indirdim. Zar zor indirdim. Çok gerildim. Gerilmekten konuşamadım bile zaten, fark etmişsinizdir. Fark eden etmiştir. Yükseğe aldım arkadaşlar. Yüksek ayarlarda böyle adam var herhalde gene. Gördüm. İndirdim birini. Mermim bitti arkadaşlar. Aldım. Bence arkadaşlar gerçekten aşırı iyiydik. Alacağım bir şey yok burada. Birazcık koşalım alana doğru. Destansıya getireceğim ve artık son defada oyunumuzu destansıda oynayacağız. Muhtemelen kasacaktır oyunumuz. Şuraya gideceğim. Tren mi ne diyor bu, anlamadım şu an ama. Bana mermi lazım, mermi. Mermi otomatik almıyor değil mi? Buna yetişir miyim? Gerek yok ona yetişmeme. Aa, gördüm adamı. Mermi bitti. Ne yapacağız? Son 28 mermim var. Şimdi arkadaşlar şey yapmam lazım. Şunu atacağım.
Bir şeye yaramıyor bu arkadaşlar. Bir pompalım kaldı şu an. Şu an güzel çatışmanın içindeyiz arkadaşlar. Açıktan çok gitmek istemiyorum. Oo. İndirdim be. O kadar uzun süreli çatışmanın sonucunda kazanan ben oldum. Bu çatışmanın arkadaşlar kazananı benim. Evet arkadaşlar, bilmediğimizden kaybettik bu arada.
Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.